Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size dediğim gibi kapibaraların devamı geldi. Şöyle arkadaşlar ben bir tane şeye koydum. Adı nedir? Ay. Şimdi şu kadar canı göstereyim. Bunları gördük mü bilmiyorum. Bu. Arkadaşlar bu tarz videoları seviyorsunuz. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok tatlı gördüğünüz gibi. Ara. Bırakalım bakalım kaç tane olacak. iki K. Kaplumbağa. Ben kaplumbağayı çok seviyorum. Bir de pandayı. Yani bütün hayvanlar sonra kaplumbağa, panda. Şimdi bakalım olacağım artık. Şöyle kapibaralı yazılı bir kapibara arkadaşlar. Arkadaşlar yine bunun aynısı çıktı. Bu bir. Ee, bu birinci takımlar oldular artık. Yarıştıralım sonra arkadaşlar bunları. Bence yarıştıralım. Öbür videomuzda yarışmaya yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlerle Uno oynayacağız. Unutmayalım. Bu ikisini koyuyorum. Telefonu çok seviyorum. Çok seviyorum. Aynı ben telefondan. Yine aynısı ikinci takımlar. Çok sevdim bunu. Kameradan gözük gibi değil ama. Birinci takımlar yine arkadaşlar. Ve burası üç oldu. Koyuyorum. Bir tane daha arı. Bunda dördüncü, üçüncü takımlar arkadaşlar burası da. Birisi şöyle, birisi şöyle bakan o arılar. Bir, iki, üç. Ve yine o kaplumbağalardan dört tane oldu. Bunlardan. Arkadaşlar yine alacağım. Abone olmayı like atmayı unutmazsanız peki. on abonemiz oldu arkadaşlar. O dört videoda. Yani neredeyse beş olacağız. beş videoda ve olamaz. Arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz? Hadi lütfen alın. Bekliyorum, sayıyorum. bir, iki, üç. Oldunuz. Teşekkürler. Donatlı bir tane kapibaralı var arkadaşlar. Koyuyorum. Bir tane şöyle var. Ve en sevdiğim. Bunlar üç tane oldu. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, bir de bunun donatlısı da var.
Ee, arkadaşlar. Aa, bu çok tatlı. Bakın. Çok şirin. Bu da yeni takımımızdan gelmiştir. kırk bir kırk yedi. Bu da dondurma bir tane kapibara var. Koydum. Bize çıkanlardan dört tanesi var arkadaşlar. Tahmin edin, yorumlara yazın bakayım. Yazın yorumlara. Bekliyorum. Yazdınız. Tabii ki de kaplumbağalı, telefonlu, arılı ve donatlı. Sayalım kaplumbağalar kaç olmuş? beş kaplumbağalar. Bunlar kaç? iki, üç, dört. Bunlar da dört arkadaşlar, telefonlular. Bunlar iki oldular. Bunlar da üç. dört oldular bir tanesi. Sizce kim? Tabii ki de arılar. Birisi de beş oldu. Tabii ki de televizyon. Televizyon diyorum, bir de telefonmuş. Ben bunu aşkım. Arkadaşlar gözükmüyor kameradan, çok güzel. Bir dakika. Çok güzel. Bunu da koydum. Bu birinci olmalı. Bu ikisi birinci olmalı. Hepsi güzel ama. Hepsi. Ve arkadaşlar iki geldi. Tahmin edin bunun kardeşi. Bu arada bunlara isim koyacağız. Ve bir tane daha çıktı arkadaşlar. Bakalım bu sefer hangileri çıkmış. Arkadaşlar bir tane daha ikili var. Hepsi bizde ikili var şu an. Hepsinden kaç tane? Altı tane hepsinde var. Tabii ki de arılı. Tabii ki de donatılı. Tabii ki de ama tabii ki de bu prensesler. Ve tabii ki de dondurmalı. Arkadaşlar dondurmalı bir tane. Aa, dondurmalı üç tane varmış. Ben zannediyorum dondurmalar burada. Bu ikisi de bir tanesi buraya ait. Bir tanesi de buraya ait. Sayalım kaç tane var hepsinde. Sonra devam edelim. Bu ikisi bir. Bunlar üç. Kaplumbağalar dört. Periler üç bu arada. Donatlar üç. Yazı bir. Yani bu bir arkadaşlar. Ee, Pasta bir. Adını unutuyorum. Gözlüklü güneş burada bir. Arılı bir, iki, üç, dört, beş. Beşli arı. Telefonlu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı tane de telefonlu. İki tane dondurmalı. Pardon üç. Evet arkadaşlar geçelim yine ikile. Ben size bir göstereyim mi? Hemen. Bunlar arkadaşlar. Oo, bir sürü var hala. Evet arkadaşlar işte öyle bir sürü var. Bir de bunların hepsi benim. Şunları kadar çıkarayım. Kardeşimden de gizli almam çok yaratıcılık. Ha, değişik gelmiş. Portakallı yeni geldi. Şirine süslü olsun. Çok tatlı. Arkadaşlar ben şu an onlara bir diyorum. Ve dememle demem bir oldu. İkisi de aynı çıktı. Kime çıktı sizce? Arkadaşlar birisi buraya gidiyor. Birisi de buraya gidiyor. Kaplumbağalı telefon geldi. Tabii ki de tabii ki de prensesliler geldi. Onlar olmaz biz bir hayatta hiçiz. Bu ikisi. Alıyorum. Yeni geldi bu. Çok tatlı. Kitaplı olsun. Kütüphane yapalım. Hey, one little. İkisi de aynı. Değil pardon. Bir tane de şey kapibaralı şey içiyor. Onlar da bir şey içiyor işte. Bu ikisi de yeni çıktı. Vallahi yeni çıktı. Görmedim hiç. Kalpli bir tane. Bir tane de silah tutuyor kapibara. Donatlı yine. Donatlı. Donatlı şu an çok geliyor. Karpuzlu yeni geldi. Kaplumbağa. Kaplı. Telefonu. Skitur. Skitur. Of, adı nedir? Dondurmalı. Arılı ikisi de. Arılı ve telefon ve kaplumbağa eli iyi ilerliyor. Ve skater. Skater deyip duruyorum. Hmm, bu ne? Hmm, dondurma.
Kaplumbağa. Hep aynıları çıkıyor neredeyse. Bazıları da geliyor ve yine aynısı bunun. Yine aynısı sticker. Yine aynısı. Bunlar iki oldu arkadaşlar. iki artı iki yeni geldi. Bu yüzden sevindim. Şuraya koyalım. Arı yine geldi. Skeeter. Bir tane geldi. Şöyle bakın. Bir tane minik şey var. Kapibaralı mini şeyde yüzüyor. Bunu da buraya koyacağım. Ve donat yine. Ve yine bir sticker. Şuraya koyalım. Neden? Ama yine bir sayalım ya. Evet arkadaşlar. Bunlar bir. Donatlar altı arkadaşlar. Prensesler kaç bir? Beş tane de bunlardan var. Bir tane bundan olabilir. Sekiz tane bundan var. İki tane bundan var arkadaşlar. Bunlar en zoru. Neredeyse. Dört. Sekiz. Bundan sekiz var. Aynı kaplumbağadaki gibi. Telefonlardayız. Kaç giriyoruz? Bir, iki, üç, dört, sekiz. Sekiz tane de telefon var. Üç tane skater. Bir tane minik skater. Ee, dondurmalar bir, iki, üç, dört, beş. Dondurmalar beş tane. Bunlar bir. Bir. Bilmiyorum bunların ismini hatırlamıyorum daha doğrusu. Bu da bir. Silah tutan sanmıyorum tuttuğumu. Bu da bir. Ee, bunlar üç. Bunlar da üç. Bir tanesi de üç arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim gibi bir tane var onlardan. Bir tane de bundan var. Bir tane de bu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak atmayı, yorumlara yazmayı, nasıl parti falan diye yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ama bay bay yok arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim diyeyim. Hadi bir tane daha. Şöyle bir tane daha gösteriyorum. Yorumlara yazın hangisi çıkacak diye. Koparmam lazım.
Ne çıktı? Yazılı çıktı. Şansa bırakacağım bundan sonra. Çok güzeller. Koydum. Ayırayım koyduklarımı. Ve arkadaşlar sizlerle birlikte öbür turun ya onu ya onlu kartların ya da Beşiktaş olacak. Bye bye. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar istiyorsanız iki beğeni, üç beğeni, dört beğeni alırım. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Bye bye.